E, emperyal güçlerin e, hayalini kurduğu şeyi görmeyeceğiz.
Böyle giderse.
Çünkü e, bu topraklar üzerinde devlet kurmuş bir millet olmanın üzerimize yüklemiş olduğu sorumluluğun icaplarını yerine getireceğimize dair zerre bir endişe taşımıyorum. Ama bütün bu olup bitenler ve bunların siyaset adına tanzim edilmesi, sonuçta siyaset denilerek ülkenin felakete doğru e, taşınmasına vesile olacak adımların atılması elbette beni de her e, Türk vatandaşı gibi endişelendiriyor. E, dolayısıyla e, bu endişenin ortadan kalkması için aslında ben bir tarihi sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyorum. Oyunu tanımlıyorum. Yani aleni bir oyunu e, tarif ediyorum. Ve ayrıca e, emperyal güçlerin e, hedef tahtasına koyduğu ülkeleri ve onları yönetenleri kuşattıklarına dair de e, son derece ciddi endişeler taşıyorum. E, Zelenski'ye e, Beyaz Saray'da yapılan şey herkesin malumudur. Türkiye e, çok e, netameli süreçlerden e, bugünlere geldi. Zelenski'ye e, aleni bir biçimde yapılanın kapı arkasında bize yapılmış olması endişesini bile taşıyorum ben. Şüphesini bile taşıyorum. Çünkü e, Trump'ın birinci döneminde e, Sayın e, Cumhurbaşkanı'na yazmış olduğu, bugün de özel ofisinin duvarında olduğunu, e, duvarında asılı olduğunu bildiğimiz bir mektup var. İşte diyorsunuz ya, senaryo ne, oyun ne? Şimdi aslında sadece bu mektupta bile e, biz e, senaryonun ne olduğunu görebiliyoruz.
Nedir o oradaki?
Evet, bu
The White House, şey, Beyaz Saray'da Trump imzasıyla Erdoğan'a yollanan mektup.
bu evet. Trump'ın imzasıyla yollanan mektup ve bu e, mektup e, hak ettiği şekilde de onlara iletilmedi.
Öyle mi?
Yani biz o mektubu çöpe attık e, demek suretiyle bu mektubun muhatapları e, bu zilletten kendilerini kurtarabildiklerini zannediyorlar ama bu tarz mektuplar ve atılmış adımlar ülkelerin kaderlerini, milletlerin kaderlerini de tayin eder nitelik taşıyor.
Hı hı.
Bakın bu mektupta ne deniyor? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cum...
Biraz indirirseniz, ha?
Efendim?
Biraz indirirseniz siz de görsünler.
Tamam, ben de görüneyim.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı, gelin iyi bir anlaşma yapalım. Binlerce kişinin öldürülmesinden sorumlu tutulmak istemezseniz ve biz de Türk ekonomisini mahvetmekten sorumlu olmak istemeyiz ve bunu yaparız. Size bunun örneğini Pastör Brunson olayında anlatmıştım.
Sorunlarınızın bazılarını çözmek için çok uğraştım. Dünyayı yüzüstü bırakmayın. Harika bir anlaşma yapabiliriz. General Mazlum sizinle müzakere etmek istiyor ve daha önce vermedikleri bazı ödünleri vermeye niyetli olduğunu söylüyor. Size güvenerek Mazlum Kobani'nin bana yazdığı elime yeni ulaşan mektubu da ekliyorum. Eğer bu işi doğru ve insani bir şekilde yaparsanız tarih de sizi iyi yazar. Eğer iyi şeyler olmazsa sizi sonsuza dek hep bir şeytan olarak görürler. Sert adamı oynama, aptallık etme. Seni daha sonra arayacağım diyor. İçten dileklerimle Donald Trump. İşte bu.
iki bin on dokuz.
Evet, iki bin on dokuzdaki bu mektup. Şimdi bahse konu bu mektup e, iki bin on dokuz yılında Barış Pınarı Harekatı'na, askeri harekatına başladığımızdan hemen sonra e, Recep Tayyip Erdoğan'a e, maalesef gönderili. E, geldiğimiz bu noktada aslında bu mektubun içindeki şifreleri doğru okuyabilmeye muvaffak olursanız karşı karşıya bulunduğunuz e, sorunun ve oyunun boyutlarını da idrak etmiş olursunuz. Bu mektup yazıldıktan sonra Türkiye'de neler olduğuya bakmak lazım. Hatta iki bin üç yılında Condoleezza Rice'ın o sınırların dönüştürülmesine yönelik e, ilk adımı attığı andan itibaren yaşananların ne olduğuna e, baktığınızda asıl hedefin Irak'ın kuzeyinde bir e, terör devleti e, inşası, Suriye'nin kuzeyinde bir terör devleti inşaatı, inşası ve keza İran'ın e, güneyinde de bir terör devletinin inşasını mütakiben Türkiye'de yapılan planlamalara bağlı olarak oluşturulan ayrılık zemininde Türkiye'nin de içine dahil olduğu dörtlü bir terör kantonunun oluşturulması hesabı yapılıyor. Bu hesabı ve planı düşünceden eyleme, eskilerin ifadesiyle kuvveden fiile geçirmek için yola çıkmış herkese ben öncelikle sorumluluklarını hatırlatmaya çalışıyorum. Ve bu sorumluluk çerçevesinde de onların her türlü baskı ve e, tehdidi bir yana bırakarak kendi beklentilerini de e, nazar itibare almaksızın ki hepimiz biliyoruz Sayın Cumhurbaşkanı'nın emri hak vaki olduğu, e, vaki olana kadar Cumhurbaşkanı kalma arzusunu e, böyle bir planın, böyle bir adamın, adımın e, siyaset temelinde ele alınıp Türkiye'yi felakete taşımasından e, vazgeçilmesini e, her fırsatta ifade etmeye çalışıyor.
Hı hı. Peki.
Yaptığım bir e, muhalefet partisinin e, sıradan sığ bir muhalefet anlayışından kaynaklı bir durum değildir.